Savunma Teknolojileri Kongresi kapsamında on beş Eylül iki bin yirmi iki tarihinde düzenlenen Savunma Sanayinde Milli Teknoloji Çözümleri panelinde konuşan Savunma Sanayi Başkanlığı Motor ve Güç Aktarma Sistemleri Daire Başkanı Mesude Kılınç, Daire Başkanlığı bünyesinde gerçekleştirilen çalışmalarla ilgili açıklamalarda bulundu. Türk savunma sanayinin ilk yerli motor projeleri, ANKA için geliştirmeye başlanan ANKA P D yüz yetmiş motoru ve SOM Seyir Füzesi için geliştirilmeye başlanan K T J üç bin iki yüz motorudur. Bu özgün her iki motor çalışmasına iki bin on iki yılında başlanılmıştı. Halihazırda P D yüz yetmiş motorunun geliştirme testleri ve kabulleri tamamlandı. Aksungur üzerinde uçuşlarına devam ediyor. P D iki yüz yirmi iki motoru, P D yüz yetmiş motorunun daha iyileştirilmiş, daha hafif ve daha güçlü bir versiyonu olarak çalışmalarımıza devam ediyoruz. K T J üç bin iki yüz malumlarınız SOM'un motoru. Onun da kabullerini tamamladık. Seri üretim sözleşmeleri imzalandı. K T J üç bin iki yüz motorunu daha da geliştirmek, iyileştirmek üzere yeni bir proje başlattık. Arat projesi kapsamında amacımız yakıt sarfiyatını düşürüp menzilimizi de arttırmak. Gökbey helikopterimizin ihtiyaçlarını karşılayacak T S bin dört yüz turboşaft motor programında motor seviyesi testlerimiz devam ediyor. iki bin yirmi beş yılı hedefimiz baki. Kara araçları platformlarında dört çarpı dört ve altı çarpı altı araçlarımızın ihtiyaçlarını karşılayacak dizel pistonlu motorlarımızın geliştirme faaliyetleri devam ediyor. dört yüz beygir bandındaki motorumuzun geliştirme ve dayanım testleri tamamlandı. Kabul testlerine yakın zamanda başlıyoruz. Bu sene içerisinde envanter almaya planlıyoruz. Altay Projesi Güç Grubu Geliştirme Projesi kapsamında ve onun bir küçüğü olan bir alt grupta yer alan bin beygir gücündeki güç grubu geliştirme projesi kapsamında motor ve transmisyon testlerimiz devam ediyor. Burada hep motor projesi olarak öne çıkıyor. Ama burada transmisyon bizi çok daha fazla zorlayan bir unsur. Hibrit teknolojilerle ilgili yeni projeler başlattık. Buradaki temel hedefimiz tamamen yerli alt sistemlerle trendi dünya ile aynı zamanda yakalayıp sürdürmek. Motor ve transmisyon projelerindeki en büyük zorluğumuz bir taraftan motor ve transmisyon geliştirmeye çalışırken bir taraftan da ekosistemi oluşturmaya çalışmak bizi zorluyor. Motoru ve transmisyonu geliştirirken ilgili alt sistemi de bir süre sonra tedarik edemiyorsunuz. İlgili alt sistemin ya da ilgili ham malzemenin nerede kullanılacağı da aslında dışarıdan bakıldığında belli oluyor. Bu ham malzeme ve alt sistemleri de geliştirmek için çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Sadece sistem tasarımı dışında tüm bu ekosistemi oluşturmak en zorlandığımız konulardan biri. Ama projelerimize ve çalışmalarımıza tüm gücümüzle devam ediyoruz. Yol haritamızda iki başlığı öncelik olarak aldık. Gaz türbinli motorlar ve kara araçları güç grubu. Bu yol haritalarında temel hedefimiz şu oldu. İhtiyaç makamlarının bundan sonraki ihtiyaçlarını yerli motor ve transmisyonla karşılamak hedefiyle yola çıktık. Bu ihtiyaçları karşılamak için hangi öncelik sırasıyla neler yapmamız gerektiğini belirledik.
Konvansiyonel motor ve transmisyonlardaki temel hedef, termal verimliliğin arttırılması, yakıt tüketiminin azaltılması ve ağırlığın azaltılması gibi iyileştirme çalışmaları. Bu kapsamda örneğin gaz türbin bir motorda termal verimliliği arttırmak için türbin motor sıcaklıklarını arttırmak gerekiyor. Türbin motor sıcaklıklarını arttırmak için de ya soğutma teknolojilerini iyileştirmemiz gerekiyor ya da o sıcaklıklara dayanacak ham malzemeleri ya da maddeyi yerli olarak geliştirmemiz gerekiyor. Bu kapsamda Savunma Sanayi Başkanlığı olarak yeni Ar-Ge projeleri başlattık. Cevher projesi buna örnek olabilir. Örneğin Milli Muharip Uçağı motorunun yapılması için ham madde, malzeme, üretim teknolojileri, insan kaynağı anlamında hangi adımlarla neyi yapmamız gerektiği konusunda yol haritamızı çizmiş durumdayız. Kara araçları tarafından da benzer metodoloji ile ortak akılla yol haritamızı hem ihtiyaç makamı hem yerli sanayimiz hem de üniversitelerimizin katılımıyla çalışmalarımızı gerçekleştirdik. Yakın zamanda tasnif dışı kopyalarımızın da paylaşıma açılacağını öngörüyorum açıklamalarıyla sözlerini tamamladı. Konuyla ilgili gelişmeler yaşandıkça ve yetkili isimlerden açıklamalar geldikçe sizleri kanalımız üzerinden bilgilendirmeye devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşene dek hoşça kalın.